Dünya üzerinde ismiyle sembolleşmiş olan miras bölgeler vardır. Bu bölgeler geçmişten bu yana pek çok medeniyete ev sahipliği yaptığı gibi uygarlıkların gelişmesinde de büyük roller oynadı. Nice önemli isimler bu topraklarda hayat buldu, nice tarihi olaylar bu gibi topraklarda yaşam sahnelerine konu oldu. İşte bu sözü edilen coğrafyalardan bir tanesi de Mısır coğrafyasıdır. Tıpkı eski zamanlardaki gibi bugün de yaşamın en yoğun aktığı yerlerden biri olma özelliği taşır. Bugün tam 1 milyon kilometre karelik bir toprak alanına hitap eden Mısır ülkesi, şüphesiz ki Orta Doğu'nun en büyük ülkelerinden bir tanesi. Aynı zamanda Orta Doğu ve Kuzey Afrika coğrafyaları arasında da bir tür köprü olma özelliğine sahip. Mısır coğrafyası öylesine eski bir zaman dilimine hitap ediyor ki bundan 10.000 yıl öncesinde bile çok büyük potansiyellere sahip bir bölgeydi. Gerçekten de bugün Mısır denilince akla ilk gelen şey Firavunlar döneminden kalma Mısır piramitleridir ve bu özelliğiyle milyonlarca turisti kendisine çeken bir yapısı var. Mısır piramitleri öylesine önemli bir miras ki dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul görmüş ve binlerce yıllık süreçte bile önemini asla yitirmemiştir. Netice itibariyle Mısır bugün 1 milyon kilometre karelik toprak alanı içerisinde hemen her devletten tarihi mirasları ve kalıntıları bünyesinde taşır. Şayet Mısır'a gidecek olursanız piramitlerin ülkenin başkenti Kahire'nin Gize bölgesinde bulunduğunu bilmekte fayda var. Eğer ki Antik Mısır'a olan ilgi ve alakanız normalin de üzerindeyse Kahire'nin merkezindeki Mısır Müzesi'nde Antik Mısır'ın en büyük koleksiyonlarının sergilerine de göz atabilirsiniz. Öyle ki Tutankamon gibi pek çok firavunun şahsi eşyaları ve kalıntıları bu müzede sergileniyor. Benzer şekilde tarih boyunca olduğu gibi günümüzde de Nil Nehri ülkenin ekonomik ve coğrafi anlamda en önemli sembollerinden bir tanesi. Her ne kadar Mısır, tarih sahnesinde pek çok kültürü içerisinde barındıran kozmopolit bir yapıya sahip olsa da günümüzde orada yaşayan insanlar çoğunlukla Müslümanlık çatısı altında birleşmiş bir yapıya sahip. Son olarak 1922 yılında bağımsızlıklarını kazandılar ve 1953'te Mısır Arap Cumhuriyeti'ni ilan ettiler. Bugün Mısır ülkesi 110 milyon kişilik bir nüfusa sahip. Ülke Kuzey Afrika'nın kuzeydoğusunda yer alıyor. Hemen batısında Libya ülkesi, güneyinde ise karışıklıklarla dolu Sudan ülkesi bulunuyor. Ayrıca ülkenin doğu tarafında yine kaosun asla dinmediği İsrail ve Filistin devletleri yer alıyor.
Aslında coğrafya üzerindeki kaosu göz ardı edersek Mısır'ın muazzam bir noktada olduğunu söylemek de mümkün. Örneğin Akdeniz'e ve Kızıldeniz'e uzanan müthiş kıyılara sahipler. Yani ülke hem tarihi potansiyelinden ötürü hem plaj olanaklarıyla hem de çöl turlarıyla bir turistin yapmak isteyeceği pek çok niteliği içinde barındırıyor. Bundan dolayıdır ki Mısır'ın en büyük gelir kalemlerinden bir tanesi istisnasız şekilde turizmdir. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız İstanbul'dan Kahire'ye hemen her gün doğrudan uçuş yapabilirsiniz ve bu uçuş ortalama 2 saat kadar sürüyor. Mısır'a en kolay ve zahmetsiz ulaşım şekli uçakladır. Fakat bir kişi için İstanbul Sabiha Gökçen'den Kahire'ye gidiş dönüş uçak masrafınızın 7.000 TL ile 10.000 TL arasında olacağını da bilmeniz gerekiyor. Ayrıca Mısır havaalanında yanınızda en az 2000 dolar nakit para bulundurmanız da gerekiyor. Ülkede böyle bir prosedür var ve sizin gerçekten oraya turist olarak gittiğinize inanmak istiyorlar ve cüzdanınızdaki paranın miktarını görmek isteyebiliyorlar. Kahire havaalanından merkeze ise taksi için 30 dolar fiyat biçiyorlar. Tabii ki bu tutarı bir pazarlıkla 15 dolara rahatlıkla düşürebiliyorsunuz. Diğer yandan bahar ayları Mısır'a gitmek için en uygun dönemleri kapsıyor. Çünkü olur da Mısır'a yazın ortasında giderseniz bu sizin adınıza kötü bir tecrübe olabilir. Yazın Mısır tam anlamıyla çöl iklimlerinin etkisi altına giriyor ve sıcaklıklar had safhalara ulaşıyor. Dolayısıyla çölde deve gezisi yaparken bütün cildiniz yanabilir ve cilt rahatsızlıkları geçirebilirsiniz. Mısır'ın Müslüman bir ülke olduğunu söylemiştim. Fakat ülkedeki hayat rutini sıkı bir İslamiyet çatısı altında ilerlemiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi ülkenin Hristiyanlardan ve diğer toplumlardan gelecek olan dövizlere sıcak bakıyor oluşudur. Bunun en büyük göstergelerinden biri Ramazan ayı dışında mekanlarda alkol kullanımı serbesttir. Elbette bu durum sokağın ortasında elinizde içki şişeleriyle gezmenize hoşgörülü bakıldığı anlamı taşımıyor. Yine toplum içerisinde çok açık saçık giyilerek gezilirse oradaki asayiş güçleri ve halk tarafından sözlü veya bedensel eleştirilere maruz kalabilirsiniz. Sözlü eleştirileri büyük ihtimalle Arapça olarak duyarsınız. Çünkü ülkede en çok konuşulan dil Arapça olduğu gibi resmiyette de Arapça kabul görüyor. Kahire'deki şehir ortamı sizi şu açıdan şaşırtabilir. Şehrin bir bölümü yüzlerce yıl öncenin antik, ilkel şartlarında yaşam sürüyorken, kırsal bölgeden merkeze doğru yöneldikçe yüksek binaların sizi karşıladığını fark ediyorsunuz. İnsanlar hem modern kılık kıyafetlerle hem de Orta Doğu'ya özgü geleneksel kıyafetlerle geziniyorlar. Yollardaki asfalt sistemi çok iyi değil ve oldukça eskimiş durumda. Yani Mısır'daki asfaltlar aşınmadan ötürü artık toprağa karışmak üzere desek yanlış olmaz. Kadınlar çok büyük oranda başörtülüler ve yüzleri görünüyor. Başkentte hangi yola saparsanız sapın bütün sokaklarda açık dükkanlar ve sokak yemekleri var. Elbette bu gıdaların çoğu dükkanların elle kendi imalatlarından oluşuyor.
Yiyip yememek size kalmış çünkü kimse o gıdaların hijyenik şekilde üretildiği konusunda size garanti veremez. Ancak sokak yemeği satan yerler sizin yemeğinizi hazırlarken bile herhangi bir hijyen önlemi almıyor ve çıplak ellerle gıdaya temas ediyorlar. O nedenle Mısır sokak yemekleri konusunda fazla bir hijyen arayışında olmayın derim. Arka sokaklar ve yollarsa maalesef yeterince temiz değil ve yerler çöplerle dolu. Sanırım ülkenin en işlek bölgelerinde bile belediyecilik sistemi zayıf. Ya da Mısırlı insanlar haddinden fazla şekilde çevreyi kirletiyorlar ve belediyeler bu kirliliğe yetişmekte zorlanıyorlar. Geceleri ise Mısır'daki yaşam sokak yürüyüşleriyle veya gece eğlenceleriyle hayat buluyor. Gece eğlencelerinden kastım Mısır'a özgü bazı yerel şovlardan ve türkü bar tarzı canlı müzik yerlerinden ibaret. Bir mekana giriyorsunuz, orada yiyip içiyorsunuz ve size dans şovları yapıyorlar, bu kadar. Yani gece kulübü tarzı alkollü eğlenceler arıyorsanız Mısır'da bu tarz eğlence talepleriniz sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bunun haricinde sokaklar gecenin ilerleyen saatlerinde bile hareketli ve hemen her saat dışarıda gezinen insanlar görebilirsiniz. Tabii ki gece yarısında bile kornalar susmuyor. Buna da parantez açmak gerek. Bu 100 milyonluk ülkede insanların yarısından çoğuysa yoksulluk sınırında bir yaşam sürüyor. Hemen her iki yetişkin insandan birinin aylık geliri 400 Amerikan dolarının altında seyrediyor. İyi para kazananlar ya işletme sahipleri ya da turistler üzerinden geçimini sağlayan kimseler. Sokak esnafları ve seyyar satıcıların Mısır'daki hayat standartları pek de parlak değil. Şunu da belirtmek gerekir ki Mısır'da kadınlar da iş sahasında doğrudan etkin durumdalar. En basitinden halk pazarlarında göreceğiniz çalışanların çoğu kadınlardan oluşuyor. Genellikle kendi mahsullerini sokaklarda satarak aile ekonomilerine destek vermeye çalışıyorlar. Elbette Mısır'a gezmek için gidiyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bildiğiniz üzere Mısır'da bundan 11 yıl kadar önce bir Arap Baharı yaşandı. Ülke o dönemden bu yana kadar pek çok siyasi çalkantılara maruz kaldı ve kaos uzunca bir süre dinmedi. Bunlara rağmen Mısır devleti ülkedeki en büyük sektörlerden olan turizmi ayakta tutmak zorundaydı. Bu nedenle Mısır'ı ziyaret edecek insanların kendilerini güvende hissedebilmeleri için yoğun güvenlik önlemleri alınıyor. Örneğin hiç kimsenin Mısır'a tur olmadan tek başına gidip gezmesi tavsiye edilmiyor. Bir tur programına katıldığınızda yanınızda size eşlik eden onlarca insan olduğu gibi rehberiniz ve ayrıca polis eskortlarınız oluyor. Böylece herhangi bir dolandırıcılığa maruz kalmadığınız gibi bir can tehlikesi de yaşamıyorsunuz. Ancak buna rağmen önemli tapınaklara ziyaretler sırasında seyyar satıcılar üzerinize doğru geliyorlar ve bir izdiham ortamı yaratabiliyorlar. Özellikle elinizde 10 dolar üzerinde bir para görürlerse hemen hepsi size bir şeyler satabilmek için önünüze atılıyorlar. Tapınakları gezerken kısa şort ve askılı kıyafetlere hiçbir şekilde sıcak bakılmıyor. Ancak siz Mısır'da hiçbir acenteye bağlı kalmadan tek başınıza yol almak istiyorsanız işiniz epey zorlaşıyor.
Örneğin Mısır caddelerinde elinizde profesyonel kameralar varsa rahat çekimler yapamıyorsunuz. Çünkü sizin hükümeti kötülemek gibi farklı amaçlarla orada bulunduğunuzu düşünüyorlar. Örneğin Mısır'daki otellerde tıpkı havaalanındaki gibi eşya kontrollerinden geçiyorsunuz. Otele giriş esnasında çantanızda neden drone olduğunu, neden farklı türden kablolar olduğunu ya da niçin telsizler bulunduğunu sizi sorguya çekercesine soruyorlar. Halbuki bir YouTube belgeseli çekebilmek için tüm bunlara ihtiyaç var. Kablolar cihazları şarj ediyor, bu kadar basit. Ayrıca eğer bir ekiple gidiyorsanız gittiğiniz her ülkede yüksek internet hızları bulamayabilir veya kendinize sim kart almak istemeyebilirsiniz. Bu nedenle telsizler iletişim anlamında hayat kurtarıyor. Dolayısıyla çantanızda ekipman görürlerse ciddi ciddi sizin hükümet karşıtı propaganda yapmak için Mısır'a kadar gittiğinizden şüpheleniyorlar. Bu sadece kapalı alanlara özgü bir durumda değil. Mısır'da deyim yerindeyse attığınız her adımda bir kontrol noktası var ve eğer bir turla gitmiyorsanız her kontrol noktasında Mısır'a hükümeti devirmek için gelmediğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Kaldı ki şehirde bir belgesel çekmek için de Mısır basın ofisine resmi başvuruda bulunmak gerekiyormuş. Sonuç olarak Tahrir Meydanı gibi işlek caddelerde hiçbir şekilde video çekemiyorsunuz. Eğer ki denerseniz yanınıza geliyorlar ve anında videoları sildiriyorlar. İşte bu yüzden Mısır'a YouTube'la uğraşan hiçbir gezgin gitmez. Mısır'da tek sorunlar maalesef ki abartılı güvenlik önlemleriyle de bitmiyor. Ülkede para harcamanız gereken her noktada yerel esnaf cebinizden daha fazla para alabilmenin çabası içerisine giriyor. Bu durumlar genellikle pazarlarda, restoranda, müzede ve takside yaşanıyor. Yani oradayken gözünüzü dört açmanız gerekiyor. Esnaflar öylesine profesyonel ki siz ne olduğunu anlamadan saniyeler içerisinde sizi manipüle ediyorlar ve 10 dolarlık bir hediyelik eşyaya piyasasını bilmediğiniz için 50 dolar vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla Mısır'da bir ürün size ucuz bile gelse mutlaka pazarlık yapmalısınız. Benzer şekilde piramitlerin çevresinde deve turlarına katılmak istiyorsanız bu turların saatlik ücretleri an ve an değişiyor. Yani belli bir sabit fiyat yok. Örneğin bir saat önce deve turu için saatlik 30 dolar ödediyseniz bu fiyat bir saat sonra 40 dolara da çıkabiliyor, 10 dolara da düşebiliyor. Netice olarak o saat aralığındaki turistlerin yoğunluğuna göre deve sahipleri tarafından bir borsa oluşturuluyor. Peki ya denetleyen var mı? Elbette yok. Mısır'daki kuralsızlıklar bununla da sınırlı değil. Söz gelimi o çok ünlü otel rezervasyon sitesinden Mısır ziyaretiniz için yer ayırttınız. Gittiğiniz hostel parayı sizden elden alıyor ve sonrasında rezervasyon kaydınızı siliyor. Yani siz o hostele resmi olarak hiç gitmemiş oluyorsunuz ve hostel hakkında puan veremiyor, yorum yapamıyorsunuz. Bu şekilde otel rezervasyonu sırasında gerçek bilgilere asla ulaşamayacağınız gibi orada kayıt dışı kaldığınız için gelir vergisinden de kaçmış oluyorlar.
Özellikle bunu Kahire civarındaki hosteller yapıyor dostlar. Bana kalırsa Kahire'den asla kalacak yer ayarlamayın. Bunun başka bir sebebi merkez civarında dakikada 100 kez korna seslerine maruz kalıyor olmanızdır. Mısır'daki işlek bölgelerde korna sesleri asla susmuyor ve insanlar yangından mal kaçırırmış gibi araç kullanıyorlar. Hemen hepsinin bir yerlere gitmek için bir acelesi var. Yayalara karşı hiçbir şekilde saygı yok. Karşıdan karşıya geçerken çoğu zaman canınızı hiçe sayarak yola atılıyorsunuz. Doğru düzgün bir yaya geçidi olmadığı için yayalara yönelik ışık sistemleri de yetersiz. İnsanlar, motosikletler ve yayalar aynı meydanda tamamen karambole geçişler yapıyorlar ve bu da şehirdeki kaosu, karmaşayı arttırıyor. Eğer siz de sorgulayan bir insansanız doğal olarak bu tarz durumların sebeplerini anlamak istiyorsunuz. Evet, ülkede 100 milyonu aşkın bir nüfus var ve Kahire bunun 20 milyonuna ev sahipliği yapıyor. Bu durumu basit şekilde nüfusla özdeşleştirebiliriz. Öyle ki Hindistan ve Bangladeş gibi yerlerde de benzer sorunlar var. Tabii bu kaos ortamının başka bir sebebi de eğitim ve gölge eksiklikleri olabilir. Hazır trafikten bahsetmişken, başkent Kahire'de bile kullanılan araçların genel olarak 15-20 yıllık araçlar olduğunu söyleyebiliriz. Ülkede hem binalar hem de arabalar son derece eski bir izlenim veriyor. Hele ki bazı binalar üfleseniz yıkılacakmış gibi duruyor ve karşıdan bakıldığında asla güven vermiyor. Kaldı ki şehrin havası da yeterince iyi değil. Çünkü çevre ülkelerden gelen kum fırtınaları Mısır'ın havasını gri bir tabakaya sokuyor ve derin bir nefes aldığınızda burnunuza oksijen dışında tozla solumuş oluyorsunuz. Ayrıca hem hosteller hem yollar hem de Nil Nehri çevresi yığınla çöp dolu ve bakımsız durumda. Dolayısıyla Mısır, çevre ve şehircilik açısından Güney Asya ülkelerinin Orta Doğu versiyonu gibi. Yasaklar bakımındansa size İran'ı anımsatabilir. Tüm bu olumsuz durumların haricinde Mısır yine de gidip görülmesi gereken yerlerden biri. Çünkü Mısır'ın gerçekten de kendine özgü bir atmosferi var. Başlı başına sokak yemekleri bile bu atmosferin en büyük parçalarından bir tanesi. Siz zaten oraya yeteri kadar bir bütçeyle gidiyorsanız, ülkenin kaymağını yer, tarihi yerlerini deneyimler, sorunsuzca geri dönersiniz. Mısır, içerisinde her şeyden bir parça olan devasa bir ülke. Bu ülkede arayıp da bulamayacağınız neredeyse hiçbir şey yok. Ülkede keşfedilecek o kadar çok şey var ki Mısır'ı tamamen yaşayabilmek için aylara, hatta yıllara ihtiyacınız var. Gerçekten de Mısır ülkesi tarihi zenginlikleriyle olduğu kadar sokaklarıyla da meşhur bir coğrafya. Öyle ki Mısır'da Kahire başta olmak üzere hemen her şehrinde sayısız sokak yemekleriyle karşılaşırsınız.
Bu yemeklerin ana hatları ise çoğunlukla Orta Doğu ve Arap kültürünün yemek kültüründen harmanlanmış. Hatta Türkiye'de yiyip tatmış olduğunuz pek çok sokak yemeğinin farklı soslarla donatılmış hallerine Mısır'da denk gelebilirsiniz. Üstelik bu sokak pazarları günün 24 saati açık durumdalar ve ülkede önemli bir sektör haline gelmişler. Sözü çok uzatmadan bu videoda sizlere Mısır sokaklarında yapılmakta olan sokak yemeklerinden örnekler sunacağım. Böylelikle hem Mısır sokaklarına daha fazla hakim olacağız hem de bu şifalı yemeklerin nasıl şartlarda hazırlandıklarıyla alakalı fikirler edineceğiz. Öncelikle gelin sizi tanıdık bir manzaraya götüreyim. Yani ata lezzetlerimizden olan dönere. Mısır'da bizdeki dönerin çok benzerini sokaklarda sokak yemeği olarak insanlara sunuyorlar. Kahire merkezindeki sokaklarda hem tavuk hem de et döner tezgahları görünce şaşırmayın derim. Tabii onlar buna şavurma diyor. Tavuk şavurmayı 2 dolardan, et şavurmayı da 3 dolardan satıyorlar. Elbette buranın restoran olduğunu unutmamak gerek. Etin lezzeti ise bizdekiyle hemen hemen aynı fakat onlar domates, soğan ve yeşillik gibi garnitürleri doğrudan ete karıştırıp öyle servis ediyorlar. Yani Türkiye'deki gibi isteğe bağlı uğraşmıyorlar. İster hamburger ekmeğine, isterseniz lavaşa sardırabiliyorsunuz. Eğer ki döneri porsiyon şeklinde dükkanda oturup yemek isterseniz lavaş usulü ekmeği de özel olarak yapıp size sıcak şekilde servis ediyorlar. Kahire'de başka bir dükkandaysa yine tavuk döner manzaraları var. Fakat buradaki diğerine kıyasla daha farklı. Bu dükkandaki döner biraz daha emek kokuyor. Çünkü tavuğu kömür ateşinde yana yatık şekilde pişiriyorlar. Dönerin yatay olması bizdeki Erzurum cağ kebabını andırıyor. Elbette cağ kebabı tavuk etinden yapmıyorlar, orası ayrı konu. Bu adam kendi imal ettiği bu yatık tavuk dönerini 1,5 dolardan satıyor. Eğer ki etin nereden geldiği içinizi açmıyorsa bu şavurmaların etsiz olanlarını da yapıyorlar.
İçerisinde patates çipsi, marul, domates, turşu, patlıcan ve salatalık tarzı temel gıdalar oluyor ve üzerini ise soslarla ve baharatlarla süslüyorlar. Bu lavaş sandviçlerin fiyatı ise sadece 1 dolar dostlar. Mısırlılar bu tarz aperatif yiyeceklere falafel diyorlar. Bu falafel yemeklerinin farklı çeşitleri de var. Gelin sizi başka bir falafel noktasına götüreyim. Patatesler ve patlıcanlar bir tepside beklerken usta da büyük bir dikkatle yağda köftelerini kızartıyor. Bu köftelerin içerisinde genelde nohut, fasulye tarzı baklagiller oluyor. Bunlar top haline getiriliyor ve kızgın yağda çıtır bir hale sokuluyor. Sonrasında da diğer garnitürlerle birlikte lavaş arasına konup servis ediliyor. Ayrıca Mısır'daki bu puf ekmeklerin gerçekten lezzetli göründüğünü de inkar edemem. İçinden çıktığı makineler pek göze hitap etmeyebilir ama ekmeklerin kabarıklığı gerçekten göze çok hoş geliyor. Ekmekler burada birkaç aşamadan geçiyor. Her bir aşamadaysa insan gücüne ihtiyaç duyuluyor. Hamurlar makinede yoğruluyor. Ardından bezeler haline getirilip una bulanıyor. Sonrasında inceltiliyor ve fırına gönderiliyor. Fırın içerisinde pişerken de kabarıyor ve satışa hazır hale geliyor. Dolayısıyla Mısır'da ekmeğin tanımı somun ekmek geleneğinden uzak, daha çok geleneksel köy ekmekleri kıvamında. Örneğin bu dükkanda da köyde yapılan ekmeklere benzer ekmekler imal ediliyor. Arkada ustalarca hamuru hazırlanıyor ve sonrasında tepsinin içine konup fırında pişiriliyor. Her bir ekmeğin tanesi 7 Türk lirasına tekabül ediyor. Ayrıca kornalar hiçbir zaman susmuyor. Mısır'da yaşayacaksanız şunu kesinlikle kabullenmeniz gerek. Kulaklarınızı korna sesine karşı duyarsız hale getirmelisiniz. Çünkü Mısır'da korna basma alışkanlığı bir uyarı ikaz anlamı taşımaktan öte başka boyutlara geçmiş durumda. Kornalara alışkın değilseniz Mısır'da bir hafta bile kalsanız sinir krizleri geçirirsiniz. Başka bir dükkandaki Mısırlı ustalarsa kamerayı görünce şov yapmayı ihmal etmiyor. Kendilerince Mısır pizzası dedikleri bir yemekleri var ve bu dükkanda Mısır pizzası yapıp satıyorlar.
Bu pizzanın temel bileşenleri ise sucuk, kaşar ve çeşitli biberlerden ibaret. Hamuru açıyorlar, içerisine malzemeleri yayıyorlar, ardından hamuru yuvarlak hale getirip fırına veriyorlar. 5 dakika içinde ise pizzanız hazır. Kahire'de bu kocaman pizzayı 4 dolarla 5 dolar arasında yiyebiliyorsunuz. Kullandıkları malzemeleri kendiniz de seçebiliyor, isteğinize göre deve eti veya dana eti koydurabiliyorsunuz. Yine bu pizza dükkanlarında feter adını verdikleri birden fazla katmandan oluşan fazlaca yağlı bir hamur işleri de var. İçerisine çok fazla un ve yağ girdiği için midenizi epey zorlayabilir. İç malzemesindeki dolguları ise isteğinize göre tatlı veya tuzlu yapabiliyorlar. Bu ağır yemeği de porsiyonuna göre 2-3 dolardan yiyebilirsiniz Mısır'da. Bu arada Mısır'da sokak pazarları da bizimkine oldukça benziyor. İnsanlar işlek caddelerde pazarlar kuruyorlar ve ürünlerini açık ortamlarda satıyorlar. Örneğin burası Kahire'nin merkez sokaklarındaki bir halk pazarı. Ayrıca Mısır'ı sadece dana ve deve etleriyle özdeşleştirmeyin. Çünkü burası bir kıyı ülkesi olduğundan tıpkı Fas'ta olduğu gibi Mısır'da da balık pazarları fazlaca rağbet görüyor. Eğer orada uzunca bir süre bulunma düşünceniz varsa ve kırmızı ete güvenmiyorsanız pazarlardan 1-2 dolara yeni mahsul taptaze balıklar alabilirsiniz. Akdeniz'de çıkan hemen her balık türü Mısır pazarlarında mevcut. Eğer balık pişirmekle uğraşmak istemiyorsanız pazarlarda ızgarada balık bile kızartıp satabiliyorlar. Tabii pazarlardaki tezgahların temizlik durumu bizdekiyle kıyaslanamaz. Bizim pazarlar çok daha temiz ve düzen içerisinde. Orta Doğu ülkelerinde ise halka açık pazarlar daha salaş ve dağınık şekilde. Kasapların etleri ulu orta açık şekilde satması bunun en büyük göstergesi. Tabii pazarlarda bile kamera sevmeyen insanlar da yok değil. Pazarlarda tavşan satanlar bile var. Pazarlarla alakalı en garip gerçeklerden biri ise dar sokaklara kurulmuş olmasıdır. Bunda ne var diyebilirsiniz ama bu dar sokaklarda araç geçişine de izin veriyorlar. Bu da gıdaların üzerine egzozdan pek çok şifalı gazın sinmesi anlamına geliyor. Çünkü benzinli araçların geçtiği yolun hemen kenarında apaçık etler satılıyor. Daha da sinir bozansa pazarda gezerken yol onlarınmış gibi saniye başı korna basıyorlar. Mısır'daki siyasi düzenin işleyişini bilemem ancak siz ülkenin herhangi bir yerinden bir manzara örneği gördüğünüzde ülkedeki hayat akışı hakkında az çok fikirler edinebiliyor, eksiklikleri görebiliyor ve yönetim bağlamındaki kusurları anında saptayabiliyorsunuz. Belki de hayatın içinde aynı tip manzaralara alıştıkları için onlara normal geliyordur. Ancak dışarıdan biri için son derece farklı gelen manzaralar var. Mesela bu inek kafasının ulu orta yerde kancaya bağlanıp satılması gibi. Ya da hemen her ara sokağın çöp yığınlarıyla dolu olması gibi. Bu çöp yığınlarından en çok nasiplenense genellikle kediler oluyor. Pazarlarda yere atılan sakatatları karınlarına indirerek yolu temizlemiş oluyorlar.
Diğer yandan pazarın hemen çıkışındaysa başka bir sokak yemeği var. Ancak bu seferki tam anlamıyla bir facia gibi. Çünkü çok fazla sağlıksız bir manzara var. Açıkçası burada üretilen bir gıdaya değil para vermek, para alsam bile tadına bakmam. Bu kadar iddialı konuşmamın sebebi buradaki şifayla dolu yağ manzarasıyla alakalı. Tahminimce bu yağı uzunca bir süre değiştirmemişler. Mısır sokak lezzetleri arasında tatlı ürünler de var. Örneğin bu dükkan bir çeşit sokak pastanesi ve hamurlu şekerli ürünler satıyorlar. Üstü bonibonlarla süslenmiş eklerden tutun da külahın içine doldurulmuş kakaolu ve kremalı atıştırmalıklar da var. Ya da daha klasik tatlı ürünler arıyorsanız farklı kalitelerde onlarca hurma çeşidine rastlayabiliyorsunuz. Pek çok üründe olduğu gibi burada da ürünler çuvalların içinde açık şekilde satılıyor. Ayrıca pamuk şeker olayına da farklı bir hava katmışlar. Kahire sokaklarında akşamları fazlaca pamuk şeker satan insanlar beliriyor. Bu pamuk şekerlerin çekiciliğini arttırmak içinse süslemeler yapıyorlar. Örneğin bir çiçek buketi halinde satmak gibi. Bunu Türkiye'de yapan pek insan görmedim. Açıkçası sıradanın ötesine geçip girişimci olanlar elindeki en basit malzemeyi bile en iyi şekilde pazarlamasını iyi biliyor. Mısır'daki bu genç satıcılar da girişimci davranıp emek işlerine emek veriyorlar. Bu yaşlı adamsa Kahire'deki sokak yemeklerinin en çok dikkat çeken figürlerinden biri. Mısır'a özgü bir çeşit pilav yapıyor ve bu pilavı geyik etiyle harmanlayıp sokaktaki insanlara satıyor. Üstelik yemeğin hazırlanmasını bekleyen epey müşterisi de var. Buna Mısır'da kepata sandviçi diyorlar. Mısır'da pazar kavramı sadece gıdalarla çevrili de değil. Mesela siz alışveriş merkezlerinde bir kıyafete veya ayakkabıya yüksek miktarlar ödemek istemiyorsanız, Kahire'de istemediğiniz kadar çok kılık kıyafet pazarı da var. Orijinal markaların birebir kopyasını bu pazarlarda çok ucuz fiyatlara alabiliyorsunuz. Yine yol kenarlarında oluyor ve belli bir pazar düzenleri yok. Ayakkabı, gömlek, bot, pantolon, ceket ne ararsanız var. Hatta yol kenarında bavul bile bulabilirsiniz. İnsanların ortalama gelir düzeyi de fazla yüksek olmadığından bu pazarlar Mısır'da popülerliğini asla kaybetmiyor. Hemen her gün kuruluyorlar ve binlerce insan tarafından ziyaret ediliyorlar. Pazarlardaki satıcılar ürünlerini satmak için bağırmak yerine megafonlardan konuşarak ürünleri hakkında bilgiler veriyorlar. Bu megafon sesleri Mısır pazarlarında sürekli duyuluyor. Mısır'daki sokak pazarlarının ve sokak yemeği kültürünün genel özeti bu şekilde. Yoğun bir ülke olmasına karşın pazarlarda herhangi bir gıda kıtlığı yok. Alım gücü çok iyi olmasa da insanlar kesinlikle aç değiller ve iyi kötü her bütçeye hitap eden satıcılara ulaşabiliyorsunuz.
Şayet turist olarak bu pazarlara uğrarsanız sokak yemekleri konusunda herhangi bir aşırı fiyatla karşılaşmazsınız. Ancak hediyelik eşya sokaklarına girerseniz asıl orada cebinizden olması gerekenden çok daha fazlası çıkabilir. Bu nedenle Mısır'da sadece hediyelik eşya dükkanlarına ve taksilere dikkat etseniz yeterli. Bu arada vize konusunda önceki videodaki bilgiyi açıklığa kavuşturacak olursak, Mısır'da bordo pasaportlar için vize talep ediliyor. Sadece yeşil pasaport veya diplomatik pasaport sahibiyseniz ülkeye 90 güne kadar vizesiz girebilirsiniz, bunu da düzeltmiş olalım. Ancak Kahire'ye gitmesem de olur diyorsanız, bordo pasaport sahipleri Güney Sina eyaletine yani Şarm El Şeyh Havalimanı'na vize gerekmeden iniş yapabilir ve 15 gün boyunca turist vizesiyle Mısır'da konaklayabilir. Bunun için cebinizde 2000 dolar üzeri nakit olması ve gidiş dönüş uçak bileti çıktılarıyla otel rezervasyonu çıktıları da olması gerekiyor. Mısır videomuzun sonuna geldik. Ülkeler hakkında bu tarz sokak yemeği videoları görmek isterseniz videoyu beğenerek fikir edinmemizi sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.